Bir çocuk telefonunu sertçe yere fırlattı. Ekran anında çatladı. Annesi şoktan dona kaldı. "Nikolas, telefonunu nasıl böyle fırlatabildin?" Arkalarında küçük kızıyla birlikte bir temizlikçi kadın duruyordu. Annesi sakin kalmaya çalışarak iç çekti. "Kabalık ediyorsun Nikolas. Şimdi yeni bir telefon alamayacaksın. Anladın mı?" diye bağırdı ve aniden meyve suyunu ona fırlattı. Temizlikçi ve kızı inanmazlıkla nefes nefese kaldılar. "Nikolas!" diye bağırdı anne. "Ne yaptın?" Nikolas gururla sırıttı. "Artık kimin sorumlu olduğunu biliyorsun." Temizlikçi kadın pençesiyle koşarak geldi. "Hanımefendi, yardım edeyim." Anne utanmış ve sessiz bir şekilde elbisesini sildi. Temizlikçi nazikçe gülümsedi. "Hanımefendi, bir fikrim var." Kadın merakla başını kaldırdı. Temizlikçi, "Ne tür bir teklif?" dedi. "Küçük bir bedel karşılığında ben oğlunuzla bir gün geçireceğim. Siz de kızımla bir gün geçireceksiniz. Oğlunuzun kibar ve mütevazı bir şekilde döneceğine söz veriyorum." Kadın tereddüt etti. "Ciddi misin?" "Evet," diye yanıtladı temizlikçi. "Sadece bir gün. Eğer işe yararsa sana 500 dolar öderim." Nikolas şaşkınlıkla baktı. "Anne, beni satıyor musun?" dedi annesi kararlı bir şekilde. "Evet, belki sonunda bir şeyler öğrenirsin," diye bağırdı Nikolas. "Unutma, hala ben sorumluyum." Annesi onu görmezden gelip temizlikçinin kızıyla birlikte uzaklaştı. Nikolas, "Anne, beni bu zavallı kadınla burada bırakma," diye bağırdı. Bir şişe alıp yere attı. Lener eğildi, şişeyi aldı ve telefonunu ona uzattı. "Bunu bırak," dedi kadın nazikçe. "Adın ne?" Nikolas sessiz kaldı. Gülümsedi. "Hadi söyle bana," diye mırıldandı. Nikolas diye başını salladı. "Tanıştığımıza memnun oldum." Bu arada zengin kadın temizlikçinin kızıyla birlikte eve ulaştı. "Orada oynayabilirsin," dedi. "Bir PlayStation, bir iPad ve büyük bir televizyon var. Ben banyo yapacağım." Kız kibarca gülümsedi. "Hayır, teşekkür ederim hanımefendi. Benim evim var." Sokağa geri dönen Marta kaldırımı süpürdü. "Bana yardım etmeyecek misin?" diye sordu. Nikolas kollarını kavuşturdu. "Hayır, o zaman yemek yemezsin," dedi Marta kısaca. "Umurumda değil," diye yanıtladı. "Pekala," dedi Marta. "Ama miden guruldadığında şikayet etme." Bir adam geldi. "İyi günler Marta." "Merhaba David," dedi nazikçe. "Bugün o köşeyi güzel temizledim," diye gülümsedi David. "Sen her zaman harika iş çıkarıyorsun." Nikolas sessizce durup izledi. "Özür dilerim Marta," dedi David. "Henüz maaşımı almadım ama işte bir sandviç ve bir soda." Marta gülümsedi. "Bu bana fazlasıyla yeter. Teşekkür ederim." Nikolas gittikten sonra ona üzgün üzgün baktı. Marta, "Açım," diye sandviçe baktı. "Bu benim. Hak ettim ama açlıktan ölüyorum," diye yalvardı. "Öyleyse hak et," diye yanıtladı Marta. Nikolas içini çekti, süpürgeyi aldı ve süpürmeye başladı. Marta gururla gülümsedi. "İyi çocuk." Zengin kadının evinde temizlikçinin kızı yemeğini bitirdi. "Teşekkür ederim hanımefendi. Çok lezzetliydi." Kadın, "Şimdi gidip oynayabilirsin," dedi. Kız, "Hayır, önce masayı temizleyip ödevimi bitireceğim," diye yanıtladı. Kadın yine şaşırmış görünüyordu. Kız daha sonra yumuşak bir sesle sordu. "Hanımefendi, oğlunuzla vakit geçiriyor musunuz?" Kadın, "Ona her şeyi ben alıyorum. Alet edevat, oyun, kıyafet. Bu yeterli değil mi?" dedi. Kız başını iki yana salladı. "Annem bana bir şey alamıyor ama benimle vakit geçiriyor. Çocukların gerçekten ihtiyacı olan şey bu. Zaman ve sevgi." Kadın sessizce oturdu. Gözleri suçlulukla doldu. "Belki de yanlış yapıyorumdur," diye fısıldadı. Sokağa döndüklerinde Nikolas temizliği bitirmişti. Bir adam yanından geçti ve "Vay canına, sokak harika görünüyor," dedi. Nikolas gururla gülümsedi. "Ben yaptım." Adam başını salladı ve gitti. Nikolas kaşlarını çattı. "İşte bu. Ödül yok." Marta gülümsedi. "Bazen çalışıp hiçbir şey alamıyoruz. Annen de aynısını yapıyor." Nikolas'ın yüzü yumuşadı. "Haklısın. Ona çok kötü davrandım." Marta nazikçe başını salladı. "Hadi gidip onu bulalım." Tekrar karşılaştıklarında Nikolas annesinin kollarına koştu. "Anne," dedi annesi ona sıkıca sarılarak. "Özür dilerim tatlım. Yanında olmalıydım," diye fısıldadı Nikolas. "Ben de özür dilerim anne. Bir daha asla böyle davranmayacağım." Gözleri yaşlarla doldu. "Bundan sonra sadece hediyeler değil, zamanımı da alacaksın."